Arkadaşlar merhaba. Bu videoda hesap hareketlerinden söz etmek istiyorum. Hesap hareketlerimiz iki ayrı menüde sunuluyor. 1 ve 2 şeklinde. Hesap hareketleri 2'yi ben daha çok seviyorum. Daha kullanışlı buluyorum. Oraya giriyorum. Hesap hareketlerinde ne var? Hesap hareketlerinde bayimizin yatırdığı kuponların, tutturduğu kuponların bakiyelerini görebiliyorum. Sistemde yapmış olduğu bütün hareketler, bakiye ekleme, bakiye çıkarma, kupon yatırma, tutan kuponları burada listeli şekilde görebiliyorum. Burada örneğin burada hesap oluşturulurken 3 tane bayi açmışım. Burada oluştururken eklediğim bakiyeleri de görebiliyorum. Yeşil olarak eklenenler artış sağlıyor. Kırmızı olarak gördüklerim azalış sağlıyor. Buradan ben para yatırma ve para çekme menülerini kullanarak kime ne eklediğimi görebilirim. Para yatırmayı tıkladığımda hangi bayime kaç para yatırdığımı buradan rahatlıkla görebilirim. Bunda tarih aralığı seçebilirim ve bayi seçebilirim. Örneğin şu bayimi görüntüle diyorum. Bu bayime göreyim. Ayın 16'sı salıydı. Görüntüle diyorum. Önce bütün hesap hareketleri geliyor ekrana. Fazla işlem yok ama yoğun işlem olanlarda para yatırma dedim. Para yatırma dediğimde bu bayime 22 Şubat saati, şurayı biraz açabiliyoruz. Şu saatlerde 5000 lira ve 2000 lira eklemişim. Burada da son bakiyesini görüyorum. Para çekme dersem hesabından çektiğim paraları görebilirim. Para çekmede de bundan 22.02 15.45'te 1000 lira bakiye çekmişim bu hesaptan. Ayrıca kazanan kuponların listesini görebilirim. Yatırılan kuponları görebilirim. İptal edilen kuponları görebilirim. Buradan arama dahi yapabilirim. Örneğin herhangi bir kupon seri numarasını buraya yazıp açıklamayı seçerek şurada Enter'a basarsam, örneğin mesela şu kupon, bu kuponun hesap hareketini şu şekilde ekranıma getirebilirim. Yanlış mı seçtik? Görüntüle diyorum tekrar.
Sonuna geldi. Ben Mourinho maçı izlerken bunu vermek üzere.
Şu an çektiği yıldızları çıkarması lazım.
Şunu seçiyorum. 117 72 452 kopyalayıp yapıştırdım. Açıklama dedim. Enter'a bastım.
Pasaport çalmak. Onu hemen biliyorsunuz. Orada
Bu kuponuma ait hesap hareketleri burada listelendi. Bu kupon sadece yatırılmış. Bu kupon kazanan bir kupon değil muhtemelen veya henüz kazanmadı, yansımadı. Eğer kazansaydı kazanma miktarı da burada yazacaktı. Bu hesap hareketleri 1,5 ve 2 aylık bir zaman süresi boyunca bu ekranlarınızda duracaktır. Silinmiyor. Yoğunluk arz ettiği zaman otomatik silinmektedir. Teşekkürler.